Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bakın şu an o kadar güzel bir ışık vuruyor ki. Şuradan da vuruyor, şuradan da vuruyor. Bakın. Baksanıza. Parlıyorum. Çok mutlu etti şu anda bu ışık. Hava çok güzel. Çok soğuk değil. Bugün yine oturduk masaya. Bugün de ne yapacağız? Bir sürü şey yapacağız. Ve kahkül kestim arkadaşlar bugün. Bakın nasıl olmuş. Güzel olmuş mu? <laughs> Dün biz videolar izledik TikTok'ta, böyle kahkül kesme videoları. Kardeşimin istediği bir tane böyle saç kesimi var katlı katlı. İşte onun da kahkülü var. Sonra dedik ki benim saçımda deneyelim. Çünkü ben hani çok umursamıyorum o tarz şeyleri. Çok takılmam yani. Sonra da işte gittim kendim kestim. Ama nasıl bir kesiş yani. Oradaki anlatılanla alakası yok. Ve böyle bir şey oldu. <laughs> Şöyle şurada saçma sapan kısa saçlar var. Böyle aslında kat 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 olması gerekiyordu. Ama yani değişik oldu bence. Kullanılır. Büyük ihtimal ben bunu kullanmakta zorlanacağım ama biraz da saçlarım freshlensin diye yaptım. Her neyse. Şimdi bugün ne yapacağız? Yine paragrafla başlıyoruz. Bugün paragrafın ikinci günündeyiz. Şu of parlamaya bak. İkinci günündeyiz bu kitapta. dokuzla işte kaça kadar olan test, birinci bölümün testlerini çözeceğim. on beşe kadar olan test kısmını. Ondan sonra matematiğe geçeceğim. Matematiğin videosunu izleyeceğim. Ondan sonra da eğitim bilimleriyle alakalı birkaç tane yeni kitabım var ve birkaç tane bir şey söyleyeceğim. Onları size göstermek istiyorum. Böyle gidecek. Neyse şimdi arkadaşlar süremi açtım. Ee, süremden sonra...
Güzel oluyor.
Ha? Ne oldu? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. En son burada video çektiğimde belki başına koydum. Şu anda izlemişsinizdir. En son buraya oturdum, böyle konuşuyordum. Videonun başlangıcını çekerken deprem oldu arkadaşlar. O kadar korkunçtu ki Instagram'dakiler zaten görmüştür. Yani deprem olduğu zamanlarda benim tamamen e, algı şeyim böyle yani herhangi bir duyum, hissiyatım, her, her şeyim kayboluyor. Yani böyle donuyorum ve direkt aklıma çok korkunç şeyler geliyor. Yani tamamen en büyük korkunuz nedir diye sorsalar bunu söylerdim. Yani aşabileceğim bir şey değil. Her neyse e, şükür hiçbir şey olmadan atlattık. Allah'ım sen daha beterinden koru yani gerçekten. Yine oturdum buraya. O günden beri oturmamıştım bu arada masaya. Şu anda oturdum ama şu an otururken bile iyi hissetmiyorum yani. <laughs> Neyse. Güzel şeylerden bahsedelim. Arkamda gördüğünüz gibi efsane harita var arkadaşlar. Bu haritayı çoğunuz biliyordur zaten. E, haritayı bana gönderdiler. Çok teşekkür ediyorum. Ve ben de direkt buraya astım. Ama burada kalmayacak tabii ki. Çünkü dolaplar açılmaz eğer böyle kalırsa. Sadece böyle video çekerken arkama yapıştıracağım. Onun dışında herhangi bir yapıştırabileceğim bir duvarım yok zaten burada. Kenara kaldırırım. Sonra tekrar işte her videoda yapıştırırım diye düşündüm. Ama çok güzel duruyor. Keşke böyle durabilse yani. Önüme de yapıştırmak istiyorum ama benim önüm cam. O yüzden oraya hiç yapıştıramam. Böyle hoş durdu videonun şeyine göre. Videonun estetiğine de güzel oldu yani.
Her neyse, şimdi bugün aslında tekrar günü yapacaktım ama bayağıdır hiçbir şey yapmadım. Yani gerçekten hiçbir şey yapmadım. Her gün sürekli bir şey çıkıyor ve ben sürekli bir yere gidiyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum falan derken bomboş geçirdik. Şimdi bugün paragrafın artık o ikinci kısmını bitireceğim. En son oturduğumda güya bunu yapacaktım ama yapmadım. Paragrafın ikinci kısmını bugün çözüp bitireceğim. Ondan sonra coğrafya tekrar ve tarih tekrar yapmayı düşünüyorum. Bugün coğrafya ve tarihi ayırayım birazcık. Matematiği de saldık. Güzel bir salış. Öyle. Bir de eğitim bilimlerine başlamak istiyorum arkadaşlar. Eğitim bilimleriyle de alakalı videonun devamında onu konuşalım. Önce bir paragraf çözelim. Ondan sonra sizin de fikirlerinizi alacağım. Birkaç şey söyleyeceğim. Öyle. Şimdi dakikamızı başlatıyoruz. Paragraflarımızı çözüyoruz. Haydi herkes masaya. <laughs> Yine güneşin çok güzel vurduğu bir an. Evet arkadaşlar, paragrafa başlıyorum. Kitabından çözdüm. yirmi sekiz tane soru çözdüm. yirmi iki dakikada çözdüm. Ve iki tane yanlışım çıktı. Paragrafı bu kitap genel olarak kolay bence. Şöyle, eğer paragrafta çok yanlış yapıyorsanız ve başlangıç seviyesi bir kitap arıyorsanız bu kitabı kullanabilirsiniz. Her sorusu kolay değil bu arada ama genel olarak bence kolay orta arası. Bunu zaten söylemiştim. Eğer bir tık daha üstüne almak istiyorsanız bunun ikinci kitabı olan Paragrafın Ritmi kitabına bakabilirsiniz. Bence ikisi de çok güzel ve beni bayağı ilerleteceğini düşünüyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Coğrafya çalışalım mı? Coğrafya çalışalım mı? Yani matematik çalışmak istemiyorum. Aslında matematik testi çözelim ya. Tamam. Matematik çalışacağım. Evet.
Yeter artık. Bıyıklı matematik almıştım. Hemen onu getireyim, göstereyim size. Artık her yer kitap. Bayağıdır bundan çözmemiştik. Ee, birlikte çözelim. Zaten bunun ikinci kısmındaydım galiba. Evet, tek çift sayılardaydım. Aa, tek çift sayılardaymışım. Temel kavramları çözmüşüz. Tamam, güzel. Tek çift sayılardan daha iki, dört, ah, üç sayfa var. Güzel. Sonra pozitif negatif sayılara geçiyor zaten. Ondan da var. Eğer sıkılmazsam e, ikisini beraber toplu çözerim. Sıkılırsam da bırakırım. Tek çift sayılarda pozitife geçmem. O zaman hemen ona geçelim. Matematiğe geçiyoruz. Arkadaşlar matematiği bitirdim. Geldim. Birazcık zorlandım. Galiba gitgide zorlanacağız. O yüzden bu kitap hakkındaki birazcık ön yargılarımı yavaş yavaş kıracağım galiba. Çözemediğim çok fazla şey oldu tek çift sayılarda. O yüzden devam etmedim. Yani yani tek çift sayıları bitirdim. Sonra pozitif sayılara devam etmedim. Bir de soru, sorularını izleyecektim. Bunun videosunu izleyecektim. Ama iPad'imin şarjı bitti. O yüzden bunu şimdilik akşama aktarıyoruz. Ve tarihe geçiyoruz. Ee, tarih yani benim belam, belalım. Ee, ona rağmen tarihin üzerine düşmüyorum bu arada. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Aslında en eksik olduğum kısım tarih. Ama her seferinde tarihin üzerine düşmüyorum. Bunu acilen bırakmam lazım. En son sizle beraber yükselmeye geçmiştik. Şimdi ben yükselme tekrarı yapacağım. Ondan sonra da bu videoyu burada kapatacağım büyük ihtimalle. Çünkü hemen editleyip atmak istiyorum size izleyin diye. Pazar günü bile olsun diye. O yüzden bugün yükselme tekrarı yapacağız. Kendime de meyve hazırladım arkadaşlar. Sağlıklı besleniyorum bu ara. Ya bu ara değil. Sağlıklı beslenmeye başlayacağım bir süre. Böyle bir karar aldım gene ve yani yine ve yine. Hiç şaşır, şaşırtmıyorum. Ee, şimdi yükselme tekrarından sonra bir de Necdet Hoca'nın P D F'inden tekrar edeceğim. Bu arada geçen o P D F paylaştıktan sonra çok fazla kişi almış. Teşekkür ederim alanlar için. Bence var ya mem- çok memnun kalacaksınız. Yani alanlar hatta yorum yazsın aşağıya. Ee, çok memnun kalacağınıza eminim. Çünkü şifrelerle tarih öğreneceğiz arkadaşlar. Ben zaten geçen şeyi çalışıyordum ya işte kuruluş döneminde. Kuruluş döneminden sonra oradan tekrar ettim. Bugün de yükselmeye çalışıp oradan yine tekrar edeceğiz. P D F'ini zaten şuraya koyarım yani videosunu vesaire. İndirim kodumu da yine koyuyorum buraya. Oradan bakabilirsiniz tekrardan. Bir de arkadaşlar bir kampanya var diğer P D F'lerde de. Bütün P D F'ler bugün saat sıfır sıfıra kadar yüz T L. Bugünden sonra bir daha bu kampanya gelmeyecek bu arada. O yüzden güncel bilgiler P D F'lerinizi ve İşte tarih, vatandaşlık, hangi P D F'inizi almak istiyorsanız bu P D F'leri hemen alın. Kodu ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Sadece sepete mesela bir kere alıp ödeyip sonra tekrar alıp ödemeniz gerekiyor. Çünkü bir kere kodu girdiğiniz zaman e, sadece oradaki ürünler için geçerli oluyor. Evet. E, zaten ben güncel bilgileri çok sık kullanıyorum. Instagram'da da aşırı derecede paylaşıyorum. Çok seviyorum bu P D F'i. Soru tutturduğu için ayrı seviyorum. Her sene ayrı ayrı soru tutturuyor bütün P D F'lerden. Çok memnunum. Yani bunun hakkında daha fazla ne söyleyebilirim? E, kampanya dediğim, dediğim gibi bu pazar, işte bugün saat sıfır sıfıra kadar geçerli. E, Instagram'dakileri zaten duyurdum. Şimdi de size duyurayım dedim. Böyle arkadaşlar. Koşun gidin alın. Onun indirim kodu da zaten burada arkadaşlar. Buradan yapabilirsiniz. Ceren bir kodu. Bu kod zaten kalkacak bugün sıfır sıfırdan sonra. O yüzden kaçırmayın. Yani yüz T L'ye P D F bulmak bu zamanda çok büyük şans. Diğer tarih P D F'i de yüz elli T L mesela. Ceren yirmi koduyla yüz elli T L'ye geliyor. Bence yani ikisini de kaçırmayın. Gerçekten çok güzel. Bunu bir kere tavsiye edeceğim zaten. O böyle ucuzken almanızı istiyorum. Böyle. Şimdi hemen tarihe geçiyoruz.